Saadet Partisi Osmangazi İlçe Başkanı Ali Öncel, Line TV ziyaret etti. Line TV Genel Müdürü Erdoğan Tan ve Line TV Genel Yayın Yönetmeni Dilek İlhan ağırladı. Öncel yerel seçimlere dair mesajlarda bulundu. 31 Mart 2024 yerel seçimler için partiler çalışmalarına start verdi. Saadet Partisi Osmangazi İlçe Başkanı Ali Öncel, Line TV mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu. Öncel her bölgede aday adaylarının olduğunu söyledi.
Çok kısa bir zaman kaldı. Tabii Genel Başkanımızın Temel Karamollaoğlu'nun ifade ettiği gibi bizim her seçim bölgesinde kendi amblemimizle ve kendi logomuzla partimizle inşallah geri geleceğiz. Tabii belki bazı yerlerde dirsek teması olur, işbirliği olur. Onu zaman gösterecek. Ama bizim her bölgemizde aday adayımız var. Özellikle Osmangazi ilçemizde de inşallah 10 tane aday adayımız var. İnşallah bunların içinde en kazanabilir, en prestijli, en vizyon sahibi adayımızı Osmangazi ilçemize sunacağız inşallah.
Aynı zamanda Saadet Partisi Osmangazi İlçe Başkanı Ali Öncel, Osmangazi ilçesindeki yoğun trafiğine ve bölgenin genel sorunlarına değindi.
Öncelikle bizim amacımız Osmangazi bir kere en az ikiye bölünmesi lazım. Ama şu an tabii onlar uzun vadeli iş. Ama Osman Gazi'mizde en önemli şey trafik. Yani çünkü bütün ana arter yollarının kesiştiği, doğudan batıdan, güneyden kuzeyden hepsi Osmangazi ilçemize birleşiyor. Ve Osmangazi ilçemizde trafik yani bir kaosa dönüşüyor. Onun için ana arter yollarının bir an evvel açılması lazım. Tabii bunun yanında kentsel dönüşüm ivedilikle olması lazım. Mesela şöyle bir sıkıntımız var. Çok şikayet alıyoruz. Mesela Altıparmak bölgesi var. Bundan 25 yıl önce en nezih, en rahat yerimizdi. Şu an mülteci akını oldu. Yani tam Bursa'mızın girişinde bir, yani kendi ülkemiz diyemiyorum yani. Buranın bir an evvel oradaki kentsel dönüşümüne girip oradaki, yani biz Suriyelilere falan karşı değiliz. Ama bir Bursa'nın girişinde böyle bir tablo, böyle bir fotoğraf yani kimsenin hoşuna gitmiyor.